Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte komünitelerde av-avcı ilişkisi üzerine ve rekabet üzerine konuşmuş olacağız. Önemli konulardan bir tanesidir. ÖSYM'nin soru gönderebileceği yerlerden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Komünite ekolojisine devam ediyoruz. Hadi gelin bakalım derse geçiş yapalım. Şimdiki rekabetle başlayacağım. Rekabette biliyorsunuz ki her iki tarafta olumsuz şekilde etkileniyordu. Geçen parçada bahsetmiştim. Sınırlı kaynakların bulunduğu ortamda yaşayan canlılar arasında bu kaynakların kullanımı için rekabet görülüyor. Tür içinde olabilir bu rekabet veyahut da türler arası olabiliyor. Yani A türünün A türündeki vatandaşla yapmış olduğu da olabilir. A türünün B'deki vatandaşla yapmış olduğu da olabilir. Aynı tohum ile beslenen kuş türleri bu tohumlar için aslan, kaplan gibi yırtıcılar ise avlandıkları tavşan için otçullarla rekabet edebiliyor. Bitkilerde de rekabet görülebiliyor. Topraktan su ve minerallerden faydalanmak için köklerini daha derine uzatan bitkiler güneş ışığından daha fazla faydalanmak için sürgün sistemlerini daha yukarı uzataraktan kendi aralarında hem de çevredeki diğer bitkilerle ne yapacaktır? Rekabet edecektir. Fasofiso muhabbetleri yani. Fasofiso derken olayın mantığını anlamazsın, örneği ezberlersen bir halt yapamayız burada. Bunu demeye çalışıyorum. Birbirleriyle rekabet eden iki türden ikisi de bu rekabetten genellikle zarar görmekte. 1934 yılında Rus ekolog Georgy Gauss iki farklı paramecium türünde rekabet üzerine çalışmalar yapmıştır. ÖSYM bununla alakalı, yani Paramecium caudatum ve Paramecium aurelia muhabbetiyle alakalı tam 3 defa soru gönderdi. Arka arkaya göndermiş olduğu yıllar da var. Daha öncesinde göndermiş olduğu yıllar da var. Bu önemli mi? Evet önemli. Çünkü elimizde bir tane örnek var bu Paramecium'la alakalı. Bunu döndürüp döndürüp soruyor arkadaşlar. Araştırmacı çalışma yaptığı Paramecium caudatum ve Paramecium aurelia türlerini ilk olaraktan ayrı ayrı kültürlerde yetiştirmiş ve her gün düzenli olaraktan sabit besin verdiğinde her iki popülasyonda sayısının hızla arttığını ve bir süre sonra dengeye ulaştığını gözlemlemekte. Aha da sana Paramecium caudatum bak ne yapmış? Dengeye ulaşmış. Sabitlik yakalanmış. Paramecium aurelia ne yapmış arkadaşlar? Dengeye ulaştığını gözlemliyorsunuz. Gauss iki türü bir araya koyduğunda ise besin için türler arası rekabet görmüştür. Niye? Bu çünkü farklı bir tür. Bu da farklı bir tür. Peki sonuçta Paramecium aurelia türü yaşamaya devam ederken Paramecium caudatum ise hakkı rahmetine kavuşmuş. Yani kaynakları daha iyi kullanan Paramecium aurelia yaşamaya devam etmiştir diyor. Peki, peki, peki.
Gauss diyor buradan diyor sınırlı kaynaklar için rekabet eden türler aynı ortamda birlikte bulunamaz sonucunu çıkarmıştır ve günümüzde Gauss'un bu bulgusu rekabette elenme prensibi olarak da adlandırılıyor. İşte bu yüzden bunu adlandırdığı için arkadaşlar bununla alakalı soruyu ÖSYM gönderiyor. Başlangıçta dikkat ettiyseniz Caudatum üstünlük kurmuş. Aurelia ne yapmış? Kenara çekilmiş. Daha sonrasında ise Aurelia ne yapmış arkadaşlar? Yarışı kazanmış ve ne yapmış? Şey olaraktan, sayı olaraktan da üstün konuma geçmiş. Caudatum ise ne yapacaktır? Bir süre sonrasında yok olacaktır diyebiliriz. Veyahut da Caudatum ne yapacaktır? Ya kardeşim ben buradaki besinde beslenmeyeceğim, senin beslendiğin besinde beslenmeyeceğim deyip farklı bir besinle beslenebilir. Onu birazdan anlatacağım. ÖSYM yukarıdaki örneği defalarca sınavlarında sormuştur. Yine sorma ihtimali yüksektir. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Devam. Rekabette temel olan iki türün ekolojik gereksinimin yanı yani ekolojik nişlerin aynı olması gerekiyor. Şimdi rekabette bir temel var. Burada ekolojik gereksinimleri yani ekolojik nişleri aynı olması gerekiyor. Adamların yapmış olduğu iş aynı olacak ki belirli bir kavga çıksın ondan dolayı. Ekolojik niş ne peki? Yani iş ne peki? Türün çevresindeki canlı ve cansız kaynakların kullanılması için ilgili durumların tamamı olaraktan tanımlanıyor. Yani yapmış olduğu ortamdaki iş diyebiliriz. Biz bunu nerede anlattık? İkinci kitabımızda ekosistem ekolojisini anlatmıştık. Ekolojik nişleri benzer olan türler arasında rekabet fazlayken ekolojik nişleri farklı olan türler arasında rekabet azdır. Neden? Çünkü aynı ortamda yani aynı işi yapmıyor bu adamlar. Aynı besinle beslenmiyor bu adamlar. Bundan dolayı rekabet de az olmuş olacaktır. Not demişiz. Benzer ekolojik nişe sahip olan canlıların aynı ortamda bulunmasında iki olasılık bulunmakta. Rekabet gücü az olan canlı ortamdan yok oluyor. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bu Caudatum ve Aurelia kısmındaki gibi. Veyahut da rekabet gücü az olan canlı başka kaynağı kullanıyor. Yani diyor ki ben bu kaynağı kullanmayacağım çünkü geberip gideceğim diyor sonuçta. Ondan diyor farklı bir kaynağı ne yapayım diyor, yöneleyim diyor. Olay bu. Aynı komünitede yaşayan ve ekolojik nişleri benzer olan canlıların bir arada yaşamını sağlayan olaya kaynak paylaşımı denmekte. Daha önce ÖSYM bunu sordu arkadaşlar. Örnek olaraktan bu olaya farklı çalı bülbülleri verilebiliyor. En baba örneği bu zaten. Çalı bülbülleri aynı ağaç üzerinde yaşarken ağacın farklı bölümlerine yerleşebiliyor. Bakın tür 1 mesela buraya yerleşmiş. Şu kısımda yerleşmiş. Tür 2 mesela buraya yerleşmiş. Tür 3 ise bu kısma yerleşmiş. Herkes aynı ağaç üstünde bulunuyor fakat birbirine ne yapmıyor? Müdahalede bulunmuyor. Dolayısıyla ne olmayacaktır burada? Kaynak paylaşımı olduğundan dolayı rekabet minimum seviyeye düşecektir. Ama hepsi eğer ki aynı yerden yani şu bölgeden yemiş olsalardı veyahut da bu bölgede bulunuyor olsalardı ne olacaktı? Tür 1, tür 2, tür 3 rekabet halinde olmuş olacaktı. Olay bu.
Geldik av-avcı ilişkisine. Deneme sınavlarında, soru bankalarında en fazla göreceğiniz yerlerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü bunun grafiğini genelde kullanıyorlar. Komünitelerdeki canlılar arasında etkileşimlerden biri de av-avcı ilişkisi. Besin olan hayvana av, av ile beslenen hayvana ise avcı denmekte. Hayvanlar bitkileri veya bitkiyle beslenen başka hayvanları yiyerekten hayatta kalırlar. Örneğin en baba örneği de budur zaten, vaşakla tavşan. Bir vaşak bir tavşanı avlayaraktan, bakın vaşak tavşanı avlıyor arkadaşlar, tamam mı? Burada avcımız kim bizim? Avcımız kim bizim burada? Vaşak. Avımız kim peki bizim burada? Tavşan. Tamam. Hayatta kalırken tavşan da otları yiyerekten yaşamını sürdürüyor. Avcı hayvanların avlarını yakalayıp onlarla beslenecek adaptasyonları bulunurken avların da avcılardan kaçabilecek ve saklanabilecek adaptasyonları bulunuyor. Yoksa ne olacaktır? Bu sistem patlayacaktır yani. Bakalım, bakalım, bakalım. Örneğin demişiz. Ağaçların içindeki kurtlarla beslenen kuşların gagaları bu böcekleri ağaç içinden çıkarabilecek şekilde adaptasyonlara sahiptir. Bazı canlılar ise avcılarından yaşadıkları ortama benzer renk ve desen olaraktan kamufle göstererekten ne yapacaktır? Korunacaktır diyebiliriz. Bakın burada adaptasyon ne? Benim hayatta kalabilmek için çevreye karşı uyum gücüm. Neymiş? Hayatta kalabilmek için çevreye karşı göstermiş olduğum uyum gücüne adaptasyon denmekte. Komünite içerisindeki av ve avcıların sayısı birbirine bağlı olaraktan değişkenlik gösteriyor. Örneğin bir komünitede avcı olan vaşaklar tavşanları avlayaraktan beslenirler. Tamam, bunu söylemiştik. Buna bağlı olaraktan vaşak sayısı artarken tavşan sayısı azalır. Şimdi vaşak sayısı artarken tavşan sayısı azalır. Mantık yürüt. Evet, vaşak ne yapacak? Tavşanı avlayacak. Bu yüzden tavşan sayısı azalırken vaşak sayısı artmış olacaktır. Bir süre sonra azalan tavşan sayısına bağlı olaraktan vaşak popülasyonu içinde rekabet görülmeye başlar. Çünkü elimde tavşan yok ama vaşaktan çok fazla sayıda var. Bu adamlar da bununla beslendiğine göre ne olacaktır arkadaşlar? Vaşaklar birbirini yemeye başlayacaktır. Vaşakların bir kısmı farklı bir komüniteye göç eder veyahut da yetersiz besinden dolayı ölecektir. Yani burada 20 tane vaşak varsa 10 tanesi farklı bir bölgeye, 10 tanesi farklı bir bölgeye göç ediyor. Veyahut da diyor ki yok diyor, ben elde kalan tavşanları yemeye devam edeceğim diyor. Ama ne olacak bu sefer? Rekabet daha kuvvetlenmiş olacak. Azalan vaşak popülasyonuna bağlı olaraktan bir süre sonra tavşan sayısı artacaktır. Bu bana şu çıkarımı gerçekleştiriyor. Vaşak sayısı arttı, tavşan sayısı azaldı. Bir süre sonrasında vaşak sayısı azaldı, tavşan sayısı artmaya başladı. Bakın ikisinin de artmış olduğu yer veyahut da ikisinin de azalmış olduğu yer arkadaşlar direkt olaraktan yoktur. Yani şunu demeye çalışıyorum. Birisi artarken diğeri azalacaktır. Daha sonrasında dengeye gelecek ve tekrardan tavşan sayısı artmaya başlayacak.
Tavşan sayısı arttığına göre ne olacaktır? Şu tarafa giden 10 tane adamla bu tarafa giden 10 tane adam ne yapacaktır? Geri gelecektir. Geri geldiği zaman ne yapacak? Tavşanları yemeye devam edecektir. Dolayısıyla vaşak sayısı bir süre sonra ne yapacaktır? Artacaktır. Biz buna Lotka Volterra kuralı diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Lotka Volterra kuralı. Yani onu şu şekilde göstereyim size. Onu da göstereyim hadi. Hani işin mantığını anlayın. Müfredatta yok elbette. Ben bunu her sene derslerimde genelde gösteriyorum. Tamam mı? Başlangıçta her iki tarafta neydi abi? Artıydı. Tamam mı? Başlangıçta. Atıyorum 10 tane elimde işte vaşak varsa 10 tane de ne vardı? Tavşan vardı. Tamam mı? Tavşan. Bunu şey gibi düşünme ama, tamam mı? <laughs> Hani analitik geometri var ya, analitik geometri gibi düşünme. Burada sadece mantığını anlatmaya çalışıyorum işin. 10 tane vaşak 10 tane tavşan mı vardı? Evet. 10 tane vaşak 10 tane tavşanla beraber vaşaklar tavşanla beslendi mi? Beslendi. Beslendikten sonrasında vaşak sayısı hala artı mı bu arada? Evet, artı. O zaman artı vaşak yazıyorum buraya. Tavşanla beslendiğine göre tavşan ne yapacak? Eksiye düşmeye başlayacak tavşan. Tamam. Peki daha sonra ne olacak arkadaşlar? Daha sonra tavşan eksi de vaşak artı da. Vaşaklar bakıyor etrafına, diyor ki kardeşim diyor tavşan kalmadı lan diyor, ne halt yiyeceğiz diyor. Ne yapıyor? Dağılmaya başlıyor etrafa. Yani sayıca ne yapacaktır? Azalacaktır. Bakın eksiye eksi vaşak oldu. Tavşan hala eksi. Neden? Bunun tekrar artı konuma geçmesi biraz zaman alacaktır. Bundan dolayı. Devam ediyorum sonrasında. Sonra tavşanlar diyor ki lan diyor vaşaklar yok olmuş ortalıktan diyor. Biz ne yapalım? Çoğalalım diyor. O zaman tavşan ne yapacaktır? Artı konumuna geçecektir. Tavşan artı oldu. Vaşak ise bu durumun henüz farkına varamadığı için ne yapacaktır arkadaşlar? Hala eksi konumda olmaya devam edecektir. Tamam. En son durumda ise bunun farkına varacaktır ve ikisi de pozitif olmuş olacaktır. Bunun mantığı bu yani, tamam mı? Bir anda her şey gerçekleşmiyor. Daha sonraki aşamalarda gerçekleşiyor. Yani bir anda her ikisi de artacak, her ikisi de azalacak diye bir kaide yok. Bundan dolayı ne olacaktır arkadaşlar? Eğri çizilirken şu şekilde çizilir. Bakın dikkat ettiyseniz. Tamam. Şimdi bakın tavşan yazdım. Tavşan bakın dikkat ettiyseniz çok yüksek miktarda artıyor. Yüksek miktarda arttığı yerde vaşak sayısı onunla paralel olarak artış gösteriyor belki ama onun kadar ne yapmıyor? Artış göstermiyor. Tamam. Burada bakın dikkat ettiyseniz tavşan sayısı ne yapmış? Mesela azaldığını gözlenme. Tamam, azalmış mesela, tamam mı? Buna paralel olarak azalmış ancak ama ve lakin onun kadar ne yapmamış? Azalmamış. Bundan dolayı da işte her reaksiyon dizisinin gerçekleşmesi için ortamdan bir canlının kaybolması gerekiyor. İlk başlangıçta ikisi de vardı. Sonrasında biri kayboldu. Sonra diğer aşamada ise ne yaptı? İkisi de kayboldu ortamdan.
İkisi de kaybolduktan sonrasında tavşan bu durumdan faydalanmaya çalışacak elbette. Çünkü vaşak ortadan kaybolunca ne yapacaktır? Tavşan sayısı artmış olacaktır. Daha sonrasında ise ikisi beraber ne yapacaktır? Yine ortamda var olmaya devam edeceklerdir. Bu döngü hep böyle devam edecek arkadaşlar. Biz bu kurala Lotka Volterra kuralı diyoruz. Davranış biyolojisi dersi almıştım ben üniversitede. Orada sağ olsun hocamız çok kıymetli bir hocaydı. Evet. Şimdi bunu da verelim o zaman. Bunu da verelim bir. Ondan sonrasında şey yapalım. Süksesyonu da verelim yani. Süksesyon ilkokuldan bir anlatılıyor ya bize hani. Süksesyon neymiş? Sıralı değişimmiş. Niye sıralı değişim deniliyor? Çünkü var olan bir ekosistem var. Ve bu var olan bir ekosistemin bozulması, bozulduktan sonrasında tekrar oluşması, sıralı değişimle gerçekleşiyor bu reaksiyon. Eskiden burada birinci süksesyon ve ikinci süksesyon vardı. Hala var. Fakat primer süksesyon yani birinci süksesyonu artık 5 evreye ayırmıyor arkadaşlar. Sadece primer süksesyon diyor, tanımını veriyor, arasındaki farkları sekonderle arasındaki farkı veriyor ve muhabbeti bitiriyor. Daha mı iyi oldu? Evet, daha iyi oldu diyebiliriz yani. Süksesyon, komünitelerde sayıca ve vücut büyüklüğü bakımından en fazla göze çarpan türe baskın tür denmekte. Yani elimde abi A türü var, B türü var, C, D ve E türleri olmuş olsun. Bu 10 olsun, bu 20 olsun, bu işte 40 olsun, bu 100 olsun abi, E de 200 olsun. Şimdi en fazla o zaman kim burada? 200'lük değil mi? 200 ise eğer ki o zaman baskın tür bu komünite için ne diyebilirsiniz? E diyebilirsiniz değil mi? Olay bu. Ve komünitelerde bu türe göre ne yapacak? Adlandırılacak. Örneğin demiş köknar, sedir, sarıçam ormanı gibi orman komünitelerinde komünite adını veren türler baskın tür olarak adlandırılmakta. Hiçbir canlının yaşamadığı bir ortamda canlıların oluşması sırasında ve yangın, buzullaşma, toprak kayması, kuraklık, sel, volkanik patlamalar gibi olaylar nedeniyle komünitelerdeki canlıların yok olması sonrasında komünitenin tekrar oluşması sürecinde baskın türler sırayla birbirinin yerini alıyor. Yani önce A oluyor, sonra bu A gidiyor yerine B geliyor, B gidiyor C geliyor, C gidiyor D geliyor gibi. İşte biz buna komünitedeki içerisindeki bu muhabbete süksesyon diyoruz. Dikkat, burası önemli. Süksesyonu daha önceki yıllarda çok fazla sormadı. Bu sene süksesyonu sorma ihtimali yüksek. Dikkat edelim, tamam mı? Bununla alakalı soru göndermiyor kaç yıldır. Buna dikkat etmekte fayda var. İkisini karşılaştırma yaptırabilir. Bakın dikkat edin dediğim yerleri sorabiliyor. Dikkat edin, tamam mı? Özellikle Kompop'ta. Şimdi süksesyonlar komünitelerdeki türlerin kararlı bir hal olmasına kadar devam ediyor. Bir süre sonra komünite kararlı bir hal alıp değişmeden devam etmeye başlıyor. Komünitenin kararlı bir hale devam etmesine klimaks komünite denmekte. Şimdi biz klimaks ifadesini şöyle kullanırız. Klimaksı genellikle hani klimadan aklınıza gelsin.
İklimin oturmuş olması. Yani çevre koşullarının oturmuş olması olarak kullanırız. Bu yüzden klimaks komünite deniliyor. Yani oturmuş olan komünitelerdir. Tamam mı? Olay bu. Süksesyon ikiye ayrılıyor. Birinci süksesyon primer, yani burada ilk başlangıçta oluşacak muhabbetler. İkinci süksesyon daha önce yaşam oluşmuş bir yerdir burası. Fakat yaşam bir şekilde sona ermiştir ve tekrar oluşacaktır. Bu da ikinci süksesyondur. Biz şimdi birinci süksesyona bakalım. Dikkat! Etiket kelimeler var. Etiketleri bilirsen zorluk yaşamazsın. Birinci süksesyon toprağın olmadığı ve hiçbir canlının daha önce yaşamadığı yerlerdir. Dikkat! Toprak yok. Hiçbir canlı orada yaşamıyormuş daha önce. Anahtar kelime. Buzulların geri çekilmesi de ortaya çıkan alanlarda ya da volkanik patlama sonucu oluşmuş bir adada görülen süksesyon buna örnektir. Volkanik patlama sonucu oluşmuş bir ada. Volkanik patlama sonucu oluşan bir adadan bahsediyorum bakın. Daha önce yaşam yok. İlk geliyor her şey. Başlangıçta görünmeye başlayan canlılar genellikle bakteriler, tek hücreli mantarlar, fotosentetik mikroorganizmalar. Niye fotosentetik mikroorganizmalar geliyor peki? Lan fotosentez yapması lazım ki oksijen oluşsun ve çeşitlilik ne yapsın? Artış sağlasın. Daha sonra bu canlıların yerini liken, yosun gibi canlılar almaya başlıyor. İşte biraz önce bahsetmiş olduğum muhabbet buydu. Liken evresi vardı, işte çalı evresi vardı, yosun evresi vardı, ağaç evresi gibi evreler vardı. Onları veriyorduk eskiden, şimdi ise vermiyoruz. Bu canlıların kalıntılarının ayrışması ile organik maddeler birikir ve çevresel koşulların etkisiyle toprak oluşmaya başlıyor. Bakın toprak oluşumuyla alakalı bir şey veriliyorsa sana hemen primer süksesyonu yapıştıracaksın. Toprağın oluşmasıyla birlikte sırasıyla tek yıllık otsu bitkiler, çalı formundaki bitkiler, söğüt, kızılağaç, ladin gibi ağaçlar uzun yıllar ortamda kararlı bir halde yaşamaya devam edecek şekilde yerleşirler. Zaten ağaç evresi bunun sonuncu evresi olmuş oluyor. Gelelim ikinci süksesyona. İkinci süksesyon sigara, yanlış tarımsallaşma, orman yangını gibi faktörlerle ortaya çıkıyor. O zaman şunu bileceğim. Daha öncesinde burada bir yaşama var mıymış? Varmış. Fakat hıyarın bir tanesi sigarasını atıyor ormana, orman kül oluyor. Orman yangınlarında kül olan alanlar. Daha önce toprak vardı. Ne olacak? İkinci süksesyon olmuş olacak. İkinci süksesyon daha öncesinde toprak vardır. Toprak içinde bazı organizmalar yaşamlarını devam ettirebiliyor. İkinci süksesyon birinci süksesyon oranla daha hızlı ve daha kolay gerçekleşir. Niye? Daha öncesinde orada bir yaşam var. Evet, orman yangınında bir sürü canlı katlediliyor ama yine de orada bir toprak olduğundan dolayı oluşumu ilkine göre daha kolay diyebiliriz.
İkinci süksesyon gerçekleşirken ortamda ilk olarak görülen bitkiler hızla büyüyen tek yıllık bitkilerdir. Bakın burada dikkat ettiyseniz bakterilermiş, onlarmış, bunlarmış, bak yosun evresi bilmem ne evresi yok. Direkt olaraktan tek yıllık bitkiler tekrardan ne yapıyor? Başlıyor. Yani atıyorum A evresi olsun, B evresi, C, D, E evresi olsun, tamam mı? Birinci süksesyonda buradan başlıyorum ya ben hani evreye ve sona kadar ne yapıyorum? Gidiyorum. İkinci süksesyonda ise direkt A'dan başlamıyorum. C kısmından başlayıp devam ediyorum. Çünkü toprak oluştuğu için şunlara ihtiyacım yok. Buradaki evrelere ihtiyacım yok diyebileceğim. Tamam. Bu bitkilerden sonra komüniteye iki veya çok yıllık bitkiler, çalı formundaki bitkiler yerleşiyor. Çalı şeklindeki bitkilerden sonra komünitenin kalıcı bitkileri olan ağaçlar komüniteye yerleşiyor ve klimaks yani kararlı bir yapı oluşturmuş oluyor diyebiliriz. Bununla alakalı çok fazla sorun var zaten. Daha iyi bir şekilde pekişecek sorularla bilginiz olsun. Süksesyon bu idi. Evet, bir sonraki dersimizde ise ekolojik tanımlara bakacağız. Gösterge tür, baskın tür gibi. İşte su yosunlarını konuşacağız daha sonrakinde. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.